Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu sevenleri için yepyeni karelerle geldim arkadaşlar. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun en tatlı ve en muhteşem görüntülerini, en güzel ve en sevecen paylaşımları da sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.